Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biz otele geldik ve ben bir vlog yemek öncesi bir size tanıtım yapayım dedim şeyi, otelin. Otelin şeyi böyle. Ondan sonra böyle buralarda burada böyle yerler var. Sonra şurayı içeriği göstereyim size. Aslında içeriği pencereden de gösterebilirim. Bakın. Size böyle
Ondan bir üç dört aydır ara verdim yani.
var. İçerisi de böyle. Tabii yemek yerken daha şeyi göstereceğim. Böyle arkadaşlar. Buradan pencereleri görüyorsunuz. Burada pencereler, perdeler var. Şurada dükkanlar var. Şu şurada şeyler, yerler var. Bir dakika. Yakınlaştırıp da göstereyim. Şurada yerler var. Şöyle, şöyle dükkanlar var. Böyle arkadaşlar. Böyle bir yer yani güzel. Şöyle süslenmiş, süslenmiş. Güzel bir yer arkadaşlar. Ee, bu da böyle bir tanıtım videosu oldu arkadaşlar. Bir dakika size bir yer daha göstereceğim. Sessiz konuşuyorum ve çünkü her yer sessiz olduğu için ben bu sesi, sessize katılmak istiyorum. Şöyle. Burası da böyle çocuk havuzu. Şimdi şöyle böyle göstereyim. Burası da böyle arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.